Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber Pillars of Fortune oynuyoruz. Şimdi size bu oyun modunu anlatayım. Her birkaç saniyede bir rastgele eşyalar veriyor gördüğünüz gibi. Bunlarla da blok koyarak vesaire savaşarak sona kalmaya çalışıyoruz. Şimdi mesela ilk turu göstereyim, anlayacaksınız. Mesela ben şimdilik şuna doğru gideceğim. Şu kapıyla da yukarı çıkalım. Hmm. Ben şöyle oynasam üstüme atlar mısın? Of, odun çıktı adama, neyse. Hmm. Düşmedi. Ah be, neyse. Şimdi biraz eşya toplayıp oraya geri çıkalım. Kazma geldi. Kazma çok işimize yarayacak. Şimdi şöyle koyalım. Bunu yine aynı şey. Tamam. Şimdi buradayız. İsrail bitkisel. Şimdi şu yana gitsek, oradan şu adamın yanına gelsek çok iyi olur diyecektim öyle. Neyse. Bir tur daha. Bu videoda üç tur yapacağız. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, biraz dolu oluyorum zaten. Yaz tatilinin sonlarına geliyoruz. Şimdi bu map çok güzel. Aşağıda su var. Aşağıda suya atlayacağım. Bakın size bu ta. Şimdi ben buraya atladım ya. Buradaki odunları topluyorum. Şöyle. Odunları topladım. Şimdi bunları craft yapacağım. Şöyle çabuk. Ee, sanırım yaşlı gardiyan doğdu yanımızda. Evet. Ve, ve efektini verdi. Keşke vermeseydi. Neyse. Yapacak bir şey. Harbiden yapacak bir şey yok. Hmm. O zaman şöyle yapalım. Odunumuz çok kısıtlı. Ama buradan da odun çıktı. Tamam. Şu an şu son odunumuz. Adam. Yok artık. Yok artık. Keşke bana da kılıç yapabilse. Neyse. Tamam, bir daha girelim. Ee, şimdi bu map pek iyi değil. Çünkü suyla bile kurtulmak çok zor bence. Hmm, ne verdi? Çöp. İlk gideceğimiz yer şu olsun. Şu adama gidelim. Şunu hiç düzgün koyalım. Aha, öldü o. Tamam. Çimento. I P'yi açıklamaya koyacağım. Gelmek isterseniz gelmeyi unutmayın. Ee, sen bana mı saldırıyorsun? Sen bana saldırma, çok vuruyorsun. Hay! Hayır, bana saldırıyor.
Hayır. Ha. Çok iyi oldu, çok iyi oldu, çok iyi oldu. Bakın şimdi. Adam aşağı düştü. Öldüm. Vex. Vex'im beni öldürdü. Neyse. Hadi bir tane de bonus tur atalım. Amacımız birinci olmak olsun. Bu map'i de, bu map çok da kötü değil ama çok da iyi de değil bence. Şu nedenle. Şimdi e, adam en alttan kazar mesela, bir meşale çıkar bir şekilde aşağı iner. En alta inip şeyini koyduğun tüm kumlar, tüm kumlar yıkılabilir. O yüzden o çok iyi değil. Sevmemin nedeni de şurada adamlar gördüğünüz gibi kırıyorlar, üstlerine atlıyorlar. Bunu ben de yapıyorum. O yüzden hoşuma gidiyor. Mesela bak adam düştü şimdi. Tavşan. Demir at zırhı. Orada adam var. Hmm, ne yapabilirim? Yine yanlış koyduk. Neyse. Şöyle yapalım. Şunun en tepesine çıkalım. Şalkı şöyle koyalım. Zırhımızı giyelim. Şimdi nereye gitsem? Bunu siliyorsun. Şimdi şunu at. Şöyle. Şunu şöyle koyup. Şimdi şu adamın yanına gidelim. Şimdi adam su koydu. O suyun gitmesini bekleyeceğim ki adam aşağı atayım. Öbür şekilde aşağı düşse de şey olur. Şalkır kutusu. İçmenin müzik diski. Su bittiği an adamın yanına gidip onu düşüreceğim. O sırada da aslında yukarı çıksam şu an onun gibi iyi olacak. Hmm. Nasıl yapsak? Şöyle şu camı koysam. Üstüne kırık taş, üstüne şalkır kutusu. Bir tane daha şalkır kutusu. Et var. Çimento. Bir de size bir taktik vereyim. Bu çimentolar kum gibi düştüğü için bazı oyuncular şöyle yana koyup düşebiliyor. Ona dikkat edin. O sizin için sorun olmasın sonra. Ohoy, tamam, çok iyi. Ve koyamıyorum. Şimdi şöyle koysam. Blok. Çıkabileceğimiz en üst yere çıkmışız. Bu sonra lazım olur. Şimdi saldır saldır. Gereksiz eşyalar.
Işık çıktı. Hadi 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 canım ya. Yaşanan duruma bakar mısın? Kaç blok yukarı çıkmam gerek. Buna karşı savaşmak için belli bir miktar çıkmam gerek ama ne kadar? Şunu da yiyelim. Ah be, keşke düşmesek. Geliyor. Çıkalım hemen. Çapa verdi. Ya keşke düşmeseydik. Bir dakika, aslında suyumuz var. Suyumuz olması çok iyi oldu. Şu at çağırma yumurtasını kullanalım da boş duruyor. At. At. Lazım olur. Işığı yerleştir. At. Olta. Tamam, olta da çok iyi. Şimdi bir şuraya blok koyalım. Yumurtası. Tamam. Blok. Lav gezer. Lav gezer de şöyle. Şimdi, şimdi yemeğim az. O yüzden şimdi şu tavşanı öldürüp çıkanına, çıkan etini yesem iyi olacak. Tamam. Şey yaramayacakları atalım. Devam. Son elli saniyemiz kaldı. İki kişiyiz. Blaze'i düzgün kullanabilir isek çok rahat kazanırız. Adamın kalkanı yoksa tabii. Ve evet. <clears throat> Şimdi adam da orada. Biz de yanına gidelim. He, evet. Adamı da düşürdük. Çok iyi, çok iyi. Hayır. Ve kazandık. Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. elli aboneye çok az kaldı. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.